Bu video Vlad ve Niki'nin oluşturulmasına yardımcı olan ürünleri içerir. Oh. Hmm. Aha. <coughs> Oh. Oh. Aha. Oh. Aa.
Oh, birinin yardıma ihtiyacı var. Hadi gidelim. İtfaiyeci zamanı. Oh, orada. İşte başlıyoruz.
Evet Vlad, hadi hadi. Teşekkürler Vlad.
Önemli değil baba.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hadi hamburger yapalım.
Oh no!
Oo, mutfakta yangın. Bir itfaiyeci lazım. İtfaiyeci. Yardıma ihtiyacım var.
Yukarı çıkacağım. Buraya gideceğim. Sonunda işimi bitirdim. Birinin yardıma ihtiyacı var. Hadi gidelim. Aa! Uuu! Ne oldu Niki?
Burgerlerim yandı.
Aa, yanmış burgerler. Sana yardım edeceğim.
Teşekkürler Vlad. Yemek ister misin?
Hadi pasta yapalım. Yardım edeyim mi?
Hayır. Senin için.
Teşekkürler Niki. Vay canına. İtfaiyeci.
Yardım et.
Evet, uçuyorum. Evet. Kristin'in yardıma ihtiyacı var. Hadi gidelim. İtfaiyeci zamanı. İşte.
Okay.
Ne? Aa!
Hoşça kal. La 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 la. Aa, merhaba, evet. Benimle dalga mı geçiyorsun? Oh, no! Ne? Oh! Oh! Oh!
Hadi gidelim, hadi gidelim. Anne, kahvaltı hazır mı? Oo, hadi gidelim.
Hey Vlad!
Ne oldu anne?
Bana yardım et.
Vay canına, bitti.
<laughs>
Ay.
Teşekkürler Vlad.
Rica ederim. Ah, sonunda oyuncaklarımla oynayabileceğim. Evet. Ne? Aa, yine mi? Anne babalar, bir sürü oyuncağımız var. Oynayabileceğimiz eğlenceli oyuncaklarımıza bir bakın. Lütfen vlad and niki toys nokta com'u kontrol edin. Aşağıdaki linke tıklayın.